Kıymetli kardeşlerim, hayırlı günler diliyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Rabbim cümlemizin yar ve yardımcısı olsun. Değerli kardeşlerim, bir önceki videomuzda bahsetmiştim. Ülkemizin içerisindeki hani bulunmuş olduğu durumu bir analiz ettik. Doğal olarak muhalefetle, iktidarla alakalı olarak görüşlerimizi beyan etmiştik. Videonun biraz hani çok uzamasını da istemedik, siz de sıkıcı hale getirmeyelim diye bunu iki bölüme ayıralım demiştik. Son olarak orada kıymetli kardeşlerim nerede kalmıştık? Muhalefetimizin hükümetimize seslenmiş olduğu, bunu işte bu tahkimle alakalı olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu cevap vardı. Bununla alakalı biz de kendi düşünce ve görüşlerimizi ortaya koymak istedik bir siyasetçi olarak. Ve orada en son tabii Katar'a girmiştik. İşte Katar ne katar ne katmaz misali. Hani oradan konuşurken şimdi orada da tabii ki ben muhalefetimize bir seslenişte bulunmuştum. Şimdi yarın iktidara gelindiğinde bakın hani iktidar öyle devlet yönetimi öyle kolay işler değil. Malum bahsediyoruz. Devlet yönetiliyor. Devlet. Kurum ve kuruluşlarını iyi tanımak lazım. Ülkenizi iyi bilmeniz lazım. İyi analiz etmeniz lazım. İyi tahlil etmeniz lazım ki ciddi projeleri ülkenizin gereksinimlerini bilerek hani en öncelikli projeleri belirleyerek milletinize hizmet edebilecek yapıda olabilmelisiniz. Yoksa affedersiniz sizin egonuzu tatmin edecek yerler değil. Hükümet olmak, millet size bu yetkiyi gerek iktidar için gerekse muhalefetteki hani arkadaşlar için sesleniyorum. Kimse orada kendi egosunu tatmin etsin diyerek hani oyunu bu millet vermiyor. Milletimiz hepimiz bize hizmet edilsin diye veriyor. Benim işimi, yaşamımı ve geleceğimi kolaylaştırın. Bunlarla ilgili yatırımlar yapın. Kaynakları realist kullanın, doğru yere kullanın. Çarçur etmeyin. Bir defa yapın. Altyapı yatırımları çok ciddi yatırımlardır. Bunu iyi araştırın, iyi analiz edin. Kurum ve kuruluşlarla yazışarak, ortaklaşa karar alarak bunları yapın. Bunu hem merkez idaremize çağrıda bulunuyor, hem yerel idarelerimize, belediyelerimize, il meclislerimize çağrıda bulunuyor. Kıymetli kardeşlerim, ondan dolayı şunu çok iyi bileceğiz. Bakın, millet her şeyi görüyor. Bu milletimiz aptal değil. Yani herkes mesajı alması lazım. Muhalefet de kendisine düşen mesajı iyi alması lazım. İktidar da hele son dönemdeki verilen oylarda bu mesajı iyi alması lazım. Bakın bu milletimiz bir mahalli idareler seçimi yaşadık. Geçen de üstüne böyle küçük değinmiştim hatırlıyorsanız. Biz tabii İstanbul'u konuştuk. Ankara'yı konuştuk. Mersin'i, Adana'yı, Antalya'yı anlatabiliyor muyum? Tabii bu yerler hani konuştuk. Buralar CHP'ye geçti. Ama meclis çoğunlukları AK Parti ve MHP ittifakının elinde kaldı. Neden böyle oldu kıymetli kardeşlerim?
Neden böyle oldu? Şöyle bir irdelemek lazım. Kimse kendini falan yerlere böyle sırça köşklere koymasının anlamı yok. Bu milletimiz bir mesaj verdi. Gönderdiğine dedi ki ben senden memnun değildim dedi. Ve iktidara da bir orada çağrı yaptı. Dedi ki iktidara da, iktidardaki taraftarlar, özellikle partililer, üyeler kendi partisine de bir mesaj verdi. Bunu da bu mesajı ya okumak lazım. Dedi ki sen merkezden kendi kafana göre şey belirliyorsun. Aday belirliyorsun. Adaylar belirliyorsun. Yok işte anket yapıyoruz. Yok işte millete soruyoruz. Yok şu soruları soruyoruz. Nasıl üretecekti falandı filandı. Değerli kardeşlerim, <laughs> biz yıllardır bu işin içindeyiz. 40 senedir siyaset yapıyoruz profesyonel. 40 sene. 28 senedir yerel yönetimlerin içindeyiz. Belediye başkanı, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla yıllardır beraberiz. Hizmet üretmeye çalışıyoruz. Uluslararası konuda hizmet üretmeye çalışıyoruz. Nasıl bir belediyecilik anlayışı içerisinde halkımıza daha iyi hizmet üretebiliriz? Nasıl bir belediyecilik anlayışı içerisinde bu halkımızı daha rahat ettirebiliriz? O tipik böyle belediyecilikten uzaklaşarak daha nasıl bir hani modern bir belediyecilik, daha çağdaş bir belediyecilik, daha teknolojik ve üretken bir belediyeciliği halkımıza sunabiliriz? Verimli, üreten, halkımızı yormayan, halkımızla dövüş eden, dövüşken olan, mahkemeleşen belediyeciler değil. Halkını kucaklayan, halk için orada görev yapan, o meclisin, o belediyenin, o kurumun halk için orada kurulduğunu bilinciyle hareket eden başkan ve yöneticilerimiz olmasını temenni ediyor bu halk. Biz de onu söylüyoruz yıllardır kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı buradan yola çıkarsak tabii şöyle bir irdelemek lazım değerli kardeşlerim. Şimdi insanlar bir mesaj veriyor. Benim önüme diyor, benim seçeceğim adayı getir koy. Sen partide diyor yapıyor musun? O zaman diyor yaptığın hani övündüğün o üyeler var ya diyor, üye yapıyorsun diyor. Doğru mu? O zaman sen bana niye güvenmiyorsun diyor. Ben şimdi genel merkezlere çağrıda bulunuyorum. Bütün partilerin. İktidar Partisi'nin genel merkezine de çağrıda bulunuyorum. Muhalefet partilerine, ana muhalefet partisinin de genel merkezlerine, yöneticilerine çağrıda bulunuyorum. Görevinizi düzgün ve doğru yapmakla mükellefsiniz. Yapmazsanız bu halk size bilet keser. Hepinize keser. Zamanında muhalefete kesti, şimdi iktidara kesti. Bakın.
Öyle bol keseden atmanın bir anlamı yok. Sırça köşklerde oturup biz halkın içindeyiz, biz halkı tanıyoruz, halkımız bize bunu yaptı, milletimizin yanındayız, milletimizin hizmetkarıyız. Ya bu edebiyatlara millet artık tok. Gerçek diyorum, doydu. Biz milletimizin içindeyiz. Yıllardır her şeyi anlatıyor. Her şeyi görüyoruz. Milletimiz aptal değil. O kadar güzel yorumlar yapıyorlar. O kadar güzel analizler ortaya koyuyorlar. Bunlardan feyiz almak lazım. Bunlardan bir şeyler çıkartmak lazım. Her şeyi <coughs> pardon. Her şeyi ben bilirim anlayışıyla kıymetli hemşerilerim. Değerli kardeşlerim. Bu şekil hizmet üretemeyiz. Bu şekil başarılı olamayız. Bu şekil milletimize faydalı olamayız. Bu bilinçle hareket etmemiz lazım. Ben bilirimcilikle bu işler olmuyor artık. Bu millet bunu yemiyor. Bu millet artık doydu. Her gün aynı yemeği yemekten bıktı. Her gün kabak yemeği önüne getir. Her gün kabak. Ya yemiyor artık be kardeşim. Doydu bu millet kabak yemekten. Bıktı. Neden milletin istediği insanları getirip karşısına koymuyorsunuz? Neden daha düzgün, dürüst, samimi, ilkeli, işine bağlı, araştırmacı, planlamacı, belediyeci, bu işin içinden gelen proje üreten, değerlerimizi, samimi, dürüst, ilkeli olan değerlerimizi, delikanlı olan, mert olan, Türk toplumun değerleriyle yetişmiş kardeşlerimizi neden koymaktan çekiniyorsunuz? Neyi kaybedersiniz? Ha onlara sözünüz geçmez. Ha onlar çok mu biliyor? Çok biliyor diye mi söz geçiremezsiniz? Çok dürüst diye mi söz geçiremezsiniz? E bırakın milletine hizmet etsin ya. Ne var yani? Sizin de orada sözünüz geçmeyi versin. Ne olur yani? Ama dürüst bir şeyler isterseniz niye geçmesin sözünüz? Oraya gelen insanlar saygısız, edepsiz, ahlaksız insanlar mı? Oraya gelen insanlar da sizin dava arkadaşınız. Gene partinizin içinden insanlar seçiyor. Ya parti üye kayıtları yapıyorsunuz, övünüyorsunuz. Kaç milyon üyeler yaptık diye. Neden üyelerinize güvenmiyorsunuz? Neden partililerinize güvenmiyorsunuz? Ve partililerinizin etrafındaki sosyalleşmeden dolayı, sosyal olaylardan dolayı ve komşuluk ilişkilerinden dolayı o diğer partililerin tavsiyelerine uyarak falan aday olursa senin partine de oy veririm diye anlayışıyla hareket ettiklerini, ilettiklerini neden o mesajları almıyorsunuz? Neden imtina ediyorsunuz kıymetli kardeşlerim? Artık yeter diyor bu millet ya. Bu mesajı neden almıyorsunuz? Bu millet artık sizin önünüze koyduğu hani adayları kabul etmiyor. Etmez artık. Siz üyelerinize güveniyor iseniz, yaptığınız o üyelere, o partililerinize güveniyorsanız bırakın o partilileriniz kendisine hizmet edeceği yereldeki adayı kendiler belirlesin aslan gibi. Kim aday olacaksa çıksın, Kimle yarışacaksa aslan gibi onlarla yarışsınlar. Neden siz korkuyorsunuz? Neden her şeyi merkezden yürütüyorsunuz? Neden elimden yani böyle yetkiler gidecek diye feryat edecek pozisyona geliyorsunuz? Yarın feryat edersiniz. Kapınızı çalacak adam bulamazsınız. Biz 40 yıldır neleri yaşadık kıymetli kardeşlerim. Neleri gördük kıymetli genel başkanlar. Hepinize çağrıda bulunuyorum. İnan kapınızı çalacak, o partinizi çalacak insan bulamazsınız. Tabela partisi olursunuz. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Ülkesini seven, milletini seven, milletine aşık, vatanına, bayrağına sadakat içerisinde olan, hizmet üretmiş bir kardeşiniz olarak, bir abiniz olarak söylüyorum. Yazık, günah. Bu ülke kolay kurulmadı. Bu ülke kolay kurtarılmadı. Nurda yatsın o şehitlerimiz, gazilerimiz. Mekanları cennet olsun. Onun için bunları çok iyi irdeleyelim değerli kardeşlerim. Lütfen parti yöneticilerine sesleniyorum. Bakın önümüzde seçimler olacak. Gerek genel seçim, gerek mahalli idareler seçimi. Bakın burada bu mesajları iktidar da iyi almalı, muhalefet de iyi almalı. Mevcudu gönderdiler. İktidarın koyduğu aday tablosunu bu insanlar beğenmedi ve mevcut partili olduğu adamlar partisine oy vermedi. Buradan mesaj alamıyor musunuz? Siyasetçi iyi okumalı, mesajı iyi okumalı. İyi okuyamazsa ezilir, yok olur, yok olmaya mahkum olur. Onun için kıymetli kardeşlerim, muhalefetteki kardeşlerime de sesleniyorum. Şimdi iktidar demin örneğini verdik ama bakın bir şey daha var. Bu yerel seçimlerde bir şey daha oldu. Onu ama hiç analiz etmiyoruz, onu hiç konuşmuyorsunuz. Şimdi AK Parti'nin en yüksek aldığı oy Bayburt'tu. Ne oldu? Bayburt Belediyesi kime geçti? Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Bakın. Milliyetçi Hareket Partisi ile AK Parti ittifak değil mi? Aynı yolda yürümüyorlar mı? Aynı dava için mücadele edilmiyor mu? Evet. Ama ne oldu? Bakın orada AK Parti'nin belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Kastamonu'da ne oldu? AK Parti Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Çankırı'da ne oldu? AK Parti Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Karabük'te ne oldu? AK Parti Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Karaman'da ne oldu? AK Parti Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne geçti. Kütahya'da ne oldu? AK Parti Belediyesi Milliyetçi Hareket Partisi'ne. Ya arkadaşlar saymakla bitiremem. Samimi diyorum. Bakın. Şimdi muhalefete de buradan iktidara mesajı verdi milletimiz. Aslan gibi, koç gibi böyle bir mesaj verdi. Ama muhalefete de bir mesaj verdi burada. Ana muhalefete de mesaj verdi. Diğer muhalefete de mesaj verdi. Dedi ki senin adayını hiç yeterli bulmadım dedi.
Senin adayına oy vermeyeceğim dedi. Senin adayın bu yer, yani yöreyi, bu beldeyi, bu ili, bu şehri yönetmeye vakıf olmadığını düşünüyorum dedi. Ve oy vermedi kıymetli kardeşlerim. İttifak Partisi'nin öbüründen aldı, öbürüne verdi. Bakın o da oradan mesajını alsın çıkartsın. Şimdi siyaset böyle bir şey. Demokrasi böyle bir rejim kıymetli kardeşlerim. Eğer iyi okunmazsa bu milletimiz bileti sağlam keser. Yarın dönüşü olmayan bilet keser. Onun için buradan yola çıkarak hareket edelim. Kimse bütün gücü kendinde görüyor demesin. Kim olursa olsun, ismi ne olursa olsun. Eğer bu millet bir yetkiyi verdiyse yetkiyi almasını da bilir zamanı geldiğinde. Allah'ın izniyle. Yetkiyi adil kullanmak lazım. Adaletli kullanmak lazım. AK Parti bir söylemle geldi. Ne dedi? 3Y ile geliyoruz dedi. Yasakları kaldıracağız dedi. Yolsuzluğu önleyeceğiz. Yoksulluğu ortadan kaldıracağız dedi. Ne oldu? Ne oldu? Evet. Bu 3Y bitti mi? Bitmedi. Dost acı söyler. Bu bitmedi. Bu bitmedi. Bu devam ediyor. Yolsuzluklar da var, arsızlıklar da var bu ülkede. Görüyoruz. Her gün basından takip ediyor bu millet. Yasaklar da var. Adaleti daha tam oturtturamamışız. Burada eksikler var. Ya Hakim Savcılar Kurulu'na seçilecek şeyi siyasetçilerin seçmesi doğal mı? Ben buradan soru soruyorum. RTÜK gibi bir tarafsız kurum olması gereken denetleyen bir kuruluşa yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üye seçmesi doğru mu? Adaleti dağıtan yere siyaset sokarsanız adalet kalır mı kıymetli kardeşlerim? Adalet olur mu ya? İşte FETÖ gelir bu ülkeyi yerle bir eder. Şerefsiz herifler, affedersin. Ondan sonra onların yaptığı pisliği düzeltmek için mücadele ederiz. Hala mücadele ediyoruz. Ahlaksızların, şerefsizlerin ülkemize verdiği zararı. Ama buna verdiren bir güç var. Kıymetli kardeşlerim, buradan yola çıkmak lazım. Bakın o Katar dediğiniz devlet bize destek oluyor. Bunları küçümsemeyelim. Kardeşlik güzel bir şey. Onlar bizim kardeşlerimiz. Kardeşlerimize üzmeyelim. Yer veriyoruz ya 300 bin kişi ya kardeşim. Ya 300 bin kişi bizim de önceki videoda söylediğim gibi ya Adana'mızda bir yüreği kadar yok ya. El insaf ya. El insaf Türkiye Cumhuriyeti'nde. Verelim ya, gelsinler, göğsümüzü şeyimizi açalım ya. Ya biz de gidiyoruz bakın Belarus'ta, Ukrayna'da, Kıbrıs'ta yatırımlar yapıyoruz değerli kardeşim. Yani bir iş adamı kimliğimize yatırımlar yapıyoruz. O ülkelerde yıllardır gidiyoruz, işler yapıyoruz.
Yani o insanlar bize öcü gibi bakmıyor. Şurayı ben Belarus'ta oranın en büyük traktör fabrikasını orada aldım kıymetli kardeşlerim. Traktör fabrikası olan yeri aldım. Büyük bir kereste tesisi haline dönüştürdük hamdolsun. Pandemiden dolayı şu an kapalıyız. Biraz sıkıntılı yani yürüyoruz. Rabbim Allah'ın izniyle en iyi şeyleri nasip etsin. Hayırlara vesile etsin inşallah. Hayırlı kılsın. Yani ne, onlar ayağa mı kalktı? Bize şeref duydular. Türkiye'de Mehmet Ali Başkanımız varmış. Belediyeciler Birliği Başkanımız gelmiş. Bu ülkeye hizmet ediyor. Planlama uzmanı gelmiş. 50-60 kişiye 70 iş veriyor diye can attılar. Ya bu Türk nereden geldi? Bu Türk ne yapıyor? Bu kadar büyük yerimizi, kaç milyon dolarlık yerimizi almış falan demediler kıymetli kardeşim. Ayıptır, günahtır. Yapmayın. Böyle bir şey olmaz. Bu ülkenin paraya ihtiyacı var. Bu ülkenin ciddi yatırımcılara ihtiyacı var. Allah'ın izniyle. Bize yatırım yapacak insanlara, samimi insanlara kucak açmalıyız. Gönlümüzü açmalıyız. Misafirperverliğimizi göstermeliyiz. Türk toplumunun değerlerini onlara yansıtmalıyız. Biz onların dar gün dostuyuz, kara gün dostuyuz. Onlar biliyor bizim kim olduklarımızı. Sayın Cumhurbaşkanımız için benim babamdır diyor ya adam. Ne kadar güzel. Ya sev sevme Sayın Cumhurbaşkanı'nı. Çok önemli değil kıymetli kardeşlerim. Ama bir yabancı bir insan, Türk olmayan bir insan gelip sizin Cumhurbaşkanımız için, bizim Cumhurbaşkanımız için eğer ki böyle sözler söylüyorsa bundan memnuniyet duymamız lazım. Bunun yani karşısına çıkmamamız lazım. Para desteği oluyor. Ya söyleyelim mi, gönderelim mi? IMF'ye, diğer bankalara, benzer yerlere muhtaç mı olalım? Kıymetli kardeşlerim, onun için para bulmak kolay değildir. Para bulmak itibarlı insanın işidir. Ticarette de öyledir. Şahıs olarak da milletin içindesiniz. Ticaret yapan kardeşlerimiz ve diğer ticaret yapmaması da önemli değil. Para alan, borç alan insanlar itibarlı insanlardır. Şahsiyetli insanlardır. Ama borcu nerede alıp kullandığı çok önemli. İşte önceki videoda bahsetmiştik. Köprülerden, diğer yerlerden bahsettik. Milleti borç altına konulmaması ve bunun bir alternatif olarak karşı tarafa sunulması gerekiyor. Biz bunları rahatlıkla yapabiliriz. Devletimizin içinde kurumlar ve inanın bir videoda da başka bir kurumumuzla alakalı olarak bir teklifte daha bulunacağım. Allah nasip eder inşallah. Değerli kardeşlerim, millet artık bıktı. Gerçekten bıktı. Üzerine gelen yüklerden bıktı. Artık bu yüklerin hafiflemesi lazım. Burada iktidarımıza düşen sorumluluk ve ödevler var, yükümlülükler var. Bu milletimizi yormaması lazım. Yeter. Kıymetli kardeşlerim, onun için hani Katar'a alıp düşmeyelim yola. Muhalefete burada <laughs> özellikle sesleniyorum. İktidarımız burada kötü bir şey yapmıyor. Bunu çok iyi bilmemiz lazım. Kötü yapılan işler var. Hesap hataları var. Hesap yanlışları var. Onun için o hesabı Sayın Cumhurbaşkanım ödettirmezse muhalefetin o sözüne katılıyorum. İstediği kadar tahkime gitsinler. Milletin hakkını yedirmez bu millet Allah'ın izniyle. Bu millet söke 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 alır.
FETÖ'cülere nasıl yedirmediyseniz, nasıl mallarını bırakıp kaçtılarsa yarın bunlar da Allah'ın izniyle bu haksız kazançlarının bizim sırtımıza yüklenen bu yükün bedelini öderler. Bu kadar basit. Muhalefet yarın iktidara geldi mi bunun hesabını tabii ki soracak. Tabii araştıracak. İktidar her işimi düzgün yaptı. Her işimi doğru yaptı. Bu kadar devlet görevlileri var milyonlarca. Bunlar hata yapmıyor mu? Bunlar hesap hataları yapmıyor mu? Bunlar hiç herkes mi dürüst? Herkes mi? Eğer herkes dürüstse bu kadar toplanan organize suçlular müdürlüklerinin, o ekiplerin topladıkları devlet içerisindeki bu rüşvete hani bulaşmış insanlar ne için toplanıyor? Bunun için toplanıyor. Ahlaksızlar toplanıyor. Bu memleketi hani ürettiği değerleri dışarıya pazarlamak isteyenler toplanıyor, operasyonlar yapılıyor, atılıyor. Bunlardan şeref duymamız lazım. Devletin denetleme şeylerine, kurumlarına karışmamamız lazım. Kıymetli kardeşlerim, onun için yarın bugün sana, yarın bana derler. Bakın bunlar önemli. Bugün hani hesap döner, devir döner hani derler, anlıyor musunuz? Gelir bir günde hesap döner kıymetli kardeşlerim. Bunlardan hani feyiz almamız lazım. Bir şeyler çıkartmamız lazım. Ataların boşa atılacak lafları yok, sözleri yok. Onun için bunları iyi irdelememiz lazım. Deminki verdiğim mesaj iyi algılanması lazım. Siyasi partilerin aday tespitleri çok önemlidir. Ve burada Katar'dan bahsederken tabii Birleşik Arap Emirlikleri'ni unutmayalım. Ona da inşallah bir diğer videomuzda daha geniş yer vermek istiyorum. İnşallah 2 gün sonra Birleşik Arap Emirlikleri'mizi de ziyaret edeceğiz. Orada emirimiz ve diğer beyefendileri ziyarette bulunacağız. Geçen söylediğim gibi durumdan vazife çıkartmak lazım. Her şeyi devletimizden bekleyerek bazı meseleleri çözemeyiz. Devletimizin üzerinde oynanan, milletimizin üzerinde oynanan ve özellikle Cumhurbaşkanımızın da dik duruşu dışarıdaki güçlere karşı, küresel güçlere karşı ve emperyal devletlere karşı dik duruşunu da takdir etmekte hani yarar olduğunu düşünüyorum. Ama hatalar, eksikler hepsini eleştireceğiz. Öyle hani doğru doğru, yanlış yanlış. Yani burada bunu da hani vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ondan dolayı herkes kendi görevini yapacak. Muhalefetimiz şerefle, onurla görevini yerine getirecek. Çünkü muhalefetimize büyük sorumluluklar, büyük yükümlülükler ve büyük ödevler düşüyor. Özellikle burada İYİ Parti Genel Başkanımıza ve yönetimine burada hani büyük sorumluluk düştüğünün farkındayız. Gidilen yerleri şöyle bir iktidarın iyi irdelemesi lazım. İnsanların nasıl karşıladığını, Sayın Genel Başkanı Meral Akşener hanımefendiyi nasıl hani misafir ettiklerini şöyle siyasetçiler anlar, bazı mesajları anlaması lazım iktidarında. Onun için Buradan bir dost tavsiye edilir. Hani kimsenin sırtında bir şelek yok, yüklü, hani meşe odunu yok. Herkes yani zamanı geldi mi akacağı yeri de bilir, götüreceği yeri de bilir. Ondan dolayı kıymetli kardeşlerim,